Arkadaşlar birlikte bugün, evet, bugün ne yapıyoruz? Brawl Talk yapıyoruz. Üçüncü çekişim, birincisinde yer yetmedi, boşalttım. İkincisinde de <laughs> abone olduğum yerler gösterildi. Şimdi üçüncüdeyiz. Evet, bugün Brawl Talk yapıyoruz. Kötü olduğu için kusura bakmayın, resimle çizdim. Tabletten montaj yapabileceğim bir yer biliyorsunuz, karakter falan. Bana söyleyin, daha iyi yaparım. Evet, eğer kötü diyorsanız görebilirsiniz ama emeğe saygı, like atmayı unutmayın. Evet, karakterimiz Sy. Yani S Y Çak yani görüyorsunuz. Niye bu nokta nokta çıkıyor Allah'ım yarabbim ya. İşte kamera. Bakın böyle. Hocam penaltı. Ay çok kötü. Allah kancalandı. <laughs> Çok kötü, neyse. Böyle bir yere şey var. Neyse böyle burada ortasında bir şey var. Burada bu konsept tabii, gerçek değil. Böyle bir şakası var. Hemen DJ Edgar'a geçelim. Tabii bunlar oyunda gerçek güzel olacak ama benim resimim iyi ama şimdi çok çizmiyorum. Bıraktım. <laughs> Böyle leş gibi bir DJ Edgar'ımız var. <laughs> Böyle. Hemen diğerlerine geçelim. Bence dünya kutu gelebilir böyle bir şekilde arkadaşlar. İsmini işte dünya kutu. Böyle bir arka plan gelebilir. Yıldızlarla gece gece. Ve son olarak da korkunç saat. Böyle bir şey yapmış. Gösteriyorum. Böyle Brawl Pass'te ilk yol da DJ Edgar. Burada da bedava yoldan da dünya kutu gelebilir. Verebilir. İsmi de Biten Dünya. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer tablette şu rahmetli İsmail Hakkı. Çünkü sadece yere bozuldu. Takamıyorum, BS oynayamıyorum. Bunda Armut'un interneti kötü. Sen bir de 5 kere dünyadan da Türkiye'den de, yani bu tableti diyorum <laughs> Reader'a 5 kere dünya ve Türkiye'den ödül kazandın Armut. Neyse. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.